Geceler uzadıkça yalnızlık büyür içimde, Yarım kalan hayaller, bir kurt gibi hırçınım ben. Yolum karanlık, sokaklar sessiz, kimse duymaz sesimi. Ateşe atılmış bir kalbim, kül oldu sevdam bu gece. Geceler uzadıkça yalnızlık büyür içimde, Yarım kalan hayaller, bir kurt gibi hırçınım ben. Yolum karanlık, sokaklar sessiz, kimse duymaz sesimi. Ateşe atılmış bir kalbim, kül oldu sevdam bu gece.
Bir sigara yakardım, dumanıyla karışırdı hüznüm. Her nefes bir pişmanlık, her gece bir yenilgi. Bu şehir bana dar, her köşe başında bir anı. Yalnızlık en sadık yarim, yüzümde maskem gülümser.
Kelimelerim bıçak, keser geçer her yalancıyı. Hayat bir kumardı, ben kaybettim son eli. Aynada gördüğüm gözler, tanıdık ama yabancı. İçimdeki fırtına, dışımda durgun bir deniz. Geceler uzadıkça yalnızlık büyür içimde, Yarım kalan hayaller, bir kurt gibi hırçınım ben. Yolum karanlık, sokaklar sessiz, kimse duymaz sesimi. Ateşe atılmış bir kalbim, kül oldu sevdam bu gece.
Şiir yazdım adı çaresizlik, okuma yakar. Her dize bir yara, her kelime bir sancı. Bu şarkı son mektubum, dinleyen kulaklara vasiyet. Özgürlük diye bir şey yok, sadece alışmak var.
Oo,
Yalnız kurt ölmez, sessizce kaybolur. Geride bir şiir ve boş bir kadeh, dinleyen yok.